Merhaba. Bugünkü konumuz kendi kendimizi sakinleştirme teknikleri. Dönem dönem kendini kontrolden çıkmış hissediyor olabilirsin. Duygularını kontrol edemiyor, davranışlarını kontrol edemiyor. Özellikle gergin olduğun zamanlarda, sinirli olduğun, öfkeli olduğun ya da çok üzgün olduğun, korktuğun zamanlarda bazen kontrolsüz davranışlarda bulunabilir ya da zihninin içindeki sesi bir türlü susturamayıp kaygı düzeyinin gittikçe arttığını fark ediyor olabilirsin. Bu da ne yapar? Haliyle senin hayat kaliteni düşürmeye başlar. İşte böyle durumlarda yapabileceğimiz 5 kolay, 5 pratik teknikten bahsetmek istiyorum. Belki bir kısmını daha önce duymuşsundur ancak burada hatırlatmakta fayda görüyorum. Dönem dönem ben de bu tarz duygulara girdiğim zamanlarda bir kısmını uyguluyorum ve neredeyse %100 çalıştığını söyleyebilirim. Başından dumanların çıktığını düşündüğün ya da burnundan soluduğun, öfkeli olduğun zamanlarda ya da kendini kötü hissettiğin, aklındaki o zihnindeki sesi az önce de bahsettiğim gibi susturamadığın zamanlarda yapman gereken ilk teknik, kendini dışarı atmak. Evdeysen açık havada bir yürüyüş yapmak. Dışarıdaysan da bulunduğun ortamda, o gergin ortamdan uzaklaşmak, yani yer değiştirmek. Açık havada yürüyüş yapmanın ya da koşu yapmanın, koşu da olabilir, akciğerlerde oksijen dolaşımını arttırdığı, depresyon belirtilerini, yani ruhsal psikolojik rahatsızlıkların belirtilerini azalttığı, kan dolaşımını düzenlediği, kan şeker seviyesini düzenlediği, dengeye getirdiği yapılan bilimsel araştırmalarla kanıtlanmış durumdadır. En kolay işe yarayacak tekniklerden biridir. Bazen ben de böyle çok gergin olurum, böyle çok sinirleniyorum. Bir şeylere konuşsam da çözemediğim olaylar oluyor tabii ki, herkesin başına geldiği gibi dönem dönem. Dışarı çıkıyorum, uzun bir yürüyüş yapıyorum. Ben 15 dakika yürüyüş yapın dedim ama isterseniz saatlerce yürüyün. O üzerinizdeki, içinizdeki öfkeyi, duyguyu dışarıya atana kadar. Bu yürüyüş esnasında muhtemelen içinizdeki ses bol bol konuşuyor olacak. Ben öfke için konuştum ama bazen depresif bir moddayken de yürüyor olabilirsiniz. Kendinizi kötü hissettiğiniz zamanlarda. Öyle zamanlarda özellikle odağınızı yürüdüğünüz yoldaki gördüğünüz nesnelere, objelere, ağaçlara, kuşlara, gökyüzüne, gökyüzündeki bulutlara, yerde gördüğünüz taşlara, önünden geçtiğiniz evlere, çiçeklere, böceklere odaklarsanız çok daha keyifli, çok daha huzurlu, çok daha etkili bir yürüyüşten bahsetmiş oluruz.
Öfkeli olduğunuz zamanlarda dediğim gibi belki içinizdeki ses çok fazla konuşuyor olacak, bir şeyler söylüyor olacaksınız. Hiç önemli değil. O şekilde de yürüyebilirsiniz. İçinizdeki sesi susturana kadar bol bol yürüyün. Bir süre sonra o zihninizdeki dürtüsel mod aşağıya inmeye başlayacak, seviyesi düşmeye başlayacak ve bilinciniz açılacak. Bilinciniz açıldığında da etrafınızdaki güzellikleri, hayatı yeniden fark ediyor olacaksınız. Yani sakinleşmeye başlayacaksınız. Bu yürüyüş yönteminin hedefi şu arkadaşlar, odağınızı değiştirmek. Hani ağlayan, bağıran çocuğa yaparız ya, aa bak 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 ne varmış orada, bak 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 kuş uçuyor, kedi geldi, köpek havladı, gel sana oyuncak alayım, gel sana bir çikolata vereyim dersiniz. Odağı bir değişir, çocuk neye ağladığını bile unutur, neye sinirlendiğini bile unutur. Bunun gibi burada odağımızı değiştirmek yürüyüş yöntemindeki hedefimiz. Zaten sakinleştirme yöntemlerinin büyük çoğunluğunda odak değiştirmek olduğunu fark edeceksiniz. Ya da ikinci yöntemde içimizdeki duyguyu, içeride biriken o duyguyu, o enerjiyi dışarı atmak. İkisi de işe yarar. Şimdi ikinci en basit pratik yöntemlerden biri bağırmak. Ancak karşınızdaki kişiye bağırmayı kastetmiyorum elbette ki. Bağırmak arkadaşlar, alın elinize bir yastık, dayayın ağzınıza, avazınız çıktığı kadar bağırın. Ya da bir arabanız varsa, araba kullanıyorsanız, arabayı kullanırken bağırabilirsiniz, çığlık atabilirsiniz. Bu da içerideki duygunun dışarı atılmasını sağlayacağı için sizde kısa süreli bir rahatlama sağlayacaktır. Bu yöntemi de deneyebilirsiniz ancak çok bağırmayın, boğazınızı da hasta etmemiş olursunuz bu sayede. Şimdi aklıma geldi, dipnot olarak farklı bir yöntemden daha bahsedeyim. Yani burada söyleyeceğim yöntemlerden biri değildi ama benim yaptığım dönem dönem bana da iyi gelen yöntemlerden birini de söyleyeyim. Şu arkadaşlar, ben mesela cam kavanozları, yani içi biten cam kavanozları ya da cam şişeleri biriktiriyorum bir kenarda. Biriktirdikten sonra geri dönüşüm kutularına atıyorum. Bazen biliyorsunuz bir tarafı yeşil bir tarafı beyaz olan öyle kocaman böyle şişe şeklinde bir geri dönüşüm kutuları oluyor. Sizin sitenizde vardır ya da dışarıda bulunduğunuz sokakta belki bulabilirsiniz. Onlara o şişeleri biriktirip, yani sinirli olmasam bile alıp böyle fırlata fırlata şeffaf olanlara şeffaf şişeleri fırlatıyorum. Renkli olanlara renkli şişeleri, kavanozları fırlatıyorum. İnanılmaz iyi geliyor oradaki o kırılma sesi. Böyle bir yöntemi de deneyebilirsiniz. Evet, bir diğer yöntemimiz, üçüncü yöntem, iş yapmak. Bu da az önceki yürüyüş yöntemindeki gibi dikkatimizi, odağımızı dağıtmaya yarıyor. Mesela ben çok gençken, daha çocukken şunu yapardım, bulaşık yıkardım. Çok enteresan. Ne kadar sinirliysem o kadar <laughs> bulaşık yıkardım. İnanılmaz iyi geliyor suyla ilgilenmek, suyla uğraşmak ya da evinizde dağınıklık varsa dağınıklığı toplamak, evi süpürmek.
Araba kullanmak. Arabayla uzun yola gitmek. Arkadaşlar şunu özellikle belirteyim. Araba kullanmayı asla ve asla öfkeliyken, sinirliyken yapmayın. Kesinlikle kafa dağıtmaya değil. Çünkü o sinirli, öfkeli anınızda farkında olmadan gaza fazla basarsınız ve istemediğiniz sonuçlar ortaya çıkabilir. O yüzden araba kullanmayı böyle kendinizi moralsiz hissettiğiniz, canınızın sıkkın olduğunu düşündüğünüz zamanlarda güzel, sevdiğiniz müzikleri açarak ya da radyoda hoşunuza giden müzikler eşliğinde sadece birazcık daha modunuzu değiştirmek amaçlı kullanmanızı tavsiye ederim. Ama onun dışındaki yöntemleri uygulayabilirsiniz. Bir diğer yöntem arkadaşlar, sinirli misiniz, öfkeli misiniz, üzgün müsünüz, kırgın mısınız? Adınızı söyleyerek sinirlisiniz mesela. Bediz, şu an çok sinirlisin. Bediz, şu an çok üzgünsün, çok korktun. Bediz, şu an çok korkuyorsun. Sakin ol, güvendesin, sakin ol, güvendesin gibi cümlelerle kendinizi güvende hissettirecek telkinlerde bulunun. Öncelikle adınızı söylediğiniz zaman, özellikle adınızı söyleyin, bilinciniz devreye girecek. Şimdi biz kendimizi kötü hissettiğimiz durumlarda, o zihnin içindeki ses susmak bilmediği zamanlarda arkadaşlar büyük bir çemberin içine sıkışmış olarak görüyoruz. Öyle hissediyoruz kendimizi. Adımızı söylediğimiz zaman çemberin dışına çıkmış oluyoruz. Çemberin içindeyken kontrol çemberde, yani çemberin içinde yaşanılan olaylarda ya da çemberin içinde bizim haricimizde kim varsa onlarda. Biz çemberin dışına çıktığımız zaman işte o zaman olayların üzerinde ya da yaşadığımız duyguların üzerindeki hakimiyet bize geçiyor. O yüzden önemli. Adınızı söyleyerek öfkelisin, sinirlensin, sana bağırdıkları için öfkelisin, işte seni engelledikleri için kızgınsın. Sözünü dinlemedikleri için kendini kötü hissettin, kendini değersiz hissettin şeklinde cümleler söyleyerek tamam, sakin ol, güvendesin. Şu an bir film setindesin, film setinde üzgün kişiyi canlandırıyorsun. Film setindeki üzgün, korkan kişiyi canlandırıyorsun. Tamam, rolüne çok fazla kaptırma kendini, şu an sadece rolünü oynuyorsun gibi cümlelerle kendinizi birazcık sakinleştirebilirsiniz. Yani yaşadığınız olaylara biraz daha kuş bakışı, kameradan bakar gibi kendinizi soyutlayabilirsiniz. Bir diğer yöntem, etrafınızda gördüğünüz örneğin 5 nesnenin adını söyleyin. Sesli olarak konuşun. İşte şu an karşımda bir kalem var, işte bir masa var. Masanın 4 köşesi var, 4 ayağı var. Rengi kahverengi, işte üstünde pürüzler var, üstünde bir tabak var, bardak var ve benzeri şeklinde masayı tarif edin. Masanın özelliklerini tarif edin. Burada da amacımız odağı değiştirmek. Bir başka örnek, örneğin sevdiğiniz kişiden ayrıldınız, unutamıyorsunuz, aklınızda sürekli kurup kurup duruyorsunuz. Bana şöyle demişti, böyle demişti, niye ayrıldık biz şimdi, her şey ne kadar güzel gidiyordu gibi gibi gibi.
Şimdi aslında bizim duygularımızı köpürten şey arkadaşlar düşüncelerimiz. Neyi düşünürsek o duygu yoğunlaşmaya başlıyor ve bizi bir davranışa itiyor. Burada düşüncelerimize odaklanmamız önemli ama her zaman gergin olduğumuz ya da duygusallığımızın çok yoğun olduğu zamanlarda o duyguya bizi götüren düşünceyi fark edemeyebiliriz. Ne yapabiliriz o zaman? O düşünceden çıkmak için, o duygudan çıkmak için zihninizin içinde çarpma, bölme, toplama, çıkarma işlemi yapabilirsiniz. İşte 2 basamaklı, 3 basamaklı sayıları ya da tek basamaklı sayıları 8 kere 5 kaç, işte 25'ten 10 çıktı kaç kaldı, 2500'den 189 çıktı kaç kaldı gibi kendinizi, zihninizi kandırırsanız zihin ne yapar? Aynı anda iki şeyi düşünemez arkadaşlar. O toplama çıkarmanın sonucunu odaklanır. Öyle olduğu zaman diğer tarafı düşünememeye başlar. Bu da sizin dikkatinizi dağıtacak bir diğer yöntem. Son olarak arkadaşlar yazmak. Aklınızdan geçen, zihninizde konuşan iç sesiniz ya da hissettiğiniz tüm duyguları yazmak. Her kime ne anlatmak istiyorsanız, belki birisiyle bir tartışma yaşadınız ama tartışma anında dona kaldınız, söylemeniz gereken hiçbir şey söyleyemediniz, içinize oturdu ya da çok öfkelendiniz, bir şeyler tartışmaya başladınız ancak karşı taraf otoriter bir tavır sergiliyor. Korktunuz onun tepki vereceği tepkilerden, susmak zorunda hissettiniz kendinizi, boyun eğmek zorunda kaldınız. İşte o esnada ne söylemek isteyip de söyleyemediyseniz ya da sizde hangi tahribata sebep olduysa kişi ya da böyle bir olay da yaşamamış olabilirsiniz. Durduk yere mutsuz hissediyor olabilirsiniz kendinizi. Durduk yere içinize bir sıkıntı gelmiş olabilir, içinize bir üzüntü var olabilir. Bununla ilgili her şeyi alın kağıda yazın. Kime ne söylemek istiyorsanız, içinizde ne kaldıysa, kendinizi nasıl hissediyorsanız, kime küfür etmek istiyorsanız küfür de serbest. İçinizden geçen duyguları artık bir kelime, bir nokta yazamayacak hale gelene kadar yazmak. Bunu şöyle bir durumda da uygulayabilirsiniz. Örneğin bazen danışanlarıma da öneriyorum. Mesela çok aşıksınız, çok seviyorsunuz ama ayrıldınız. Bir şekilde size yüz vermiyor. Ben seni istemiyorum artık diyor. Ama sizin duygularınız bitmek bilmiyor karşı tarafa karşı. İsterseniz günde 10 kere yazın, isterseniz 20 kere yazın. Onu ne kadar sevdiğinizi, onunlayken nelerin mutlu ettiğini, ancak aynı zamanda onunlayken nelerin sizi üzdüğünü, canınızı sıktığını da yazın. Bol bol yazın. Yani o duyguyu yazarak yaşatın kendinize. Örneğin, ben sensiz yapamam, sen benim için en iyisiydin, sen olmadan ben hayatım boyunca yalnız kalacağım, artık kimseyi senin kadar sevemeyeceğim, kimse beni senin sevdiğin kadar sevemeyecek. Aklınıza ne geliyorsa yazın, yazın, yazın. Karşılık alamasanız bile içinizdeki duyguları yaza yaza köreltebilirsiniz arkadaşlar.
Bunlar sizin kendinizi iyi hissetmediğiniz zamanlarda, yani farklı farklı konularda kullanabilirsiniz hangi durumdaysanız. İstediğiniz, size en yakın gelen ya da hoşunuza giden, en kolay gelen yöntemi deneyebilirsiniz arkadaşlar. Deneyip yorumlarda geri bildirimde de bulunabilirsiniz. Ya arkadaşlar ben bunu yapıyorum ya da ben buradaki yöntemleri değil de farklı bir yöntem biliyorum, bunu uyguluyorum, bu da benim çok işime yarıyor diye de yazabilirsiniz. Hiç sorun değil. Hepimize fayda sağlamış olursunuz bu sayede. Okuyanlar da faydalanırlar sizin bilgilerinizden, geri bildiriminizden. Evet arkadaşlar, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Videolarımı beğeniyorsanız, devamını istiyorsanız açıklama kısmına yorum yazmaktan lütfen çekinmeyin. Abone olmayı kanalıma ve sevdiğiniz, tanıdığınız kişilere önermeyi de unutmayınız. Kendinize iyi bakın.